Herkese merhabalar. Ben Büşra Usta. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle balkabaklı börek tarifi paylaşacağım. Tatlı börek olur mu demeyin. İnanın çok güzel oluyor. Daha önce denemeyen varsa mutlaka tavsiye ederim. Bekletmeden hemen yapımına geçelim. dört dilim kabağım var. Şimdi kabaklarımı rendeleyeceğim. Daha kolay rendelemek için kabaklarımı böyle ortadan ikiye kesiyorum. Kabaklarımı güzelce rendeliyorum. dört dilim kabak üç adet yufkaya eşit geliyor iç harcı olarak. Kabaklarımı rendeledim. Şimdi içerisine bir su bardağı şeker ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Şeker kısa bir süre içinde kabağı sulandıracağı için bu şekilde süzgece koydum. Suyu aşağıya akıyor. Kabaklarım bu şekilde susuz olacaktır. Şimdi bir tane yufkamı serdim. Yufkamın her yerini sıvı yağ ile fırça yardımıyla yağlıyorum. Yufkamın alt kısmını ortaya doğru bu şekilde katlıyorum. Hazırlamış olduğum şekerli kabak harcından bu kısma ilave ediyorum. Her yerine eşit gelecek şekilde dağıtıyorum. Kenarların daha güzel görüntü olması için bu şekilde kenar kısımlardan hafifçe katlıyorum ve yufkamı sarmaya başlıyorum. Yufkamı bu şekilde uzun dilimler halinde kesiyorum. Fırına vermeden önce üzerlerine sıvı yağ sürüyorum. Sıvı yağ böreklerimizin çıtır çıtır olmasını sağlayacaktır. iki yüz derecede üzerleri kızarana kadar böreklerimi pişiriyorum. Ve böreklerimiz hazır arkadaşlar. Dışları çıtır çıtır, içi ise yumuşacık bir börek oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.